Amarillo, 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 plátano.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynuyoruz. Neden oynadığımı bilmiyorum arkadaşlar. Öyle esti içimden geldi. Granny oynayasım geldi arkadaşlar. İndirdim arkadaşlar. Şimdi oynayacağız. Play deyip başlıyorum arkadaşlar. Direkt buradan options bir şeyler yazıyor İngilizce falan. Difficulty arkadaşlar buradan şeyi ayarlıyor. Zorluk seviyesini ayarlıyor arkadaşlar. Biz buradan normal modu seçiyoruz ki çünkü arkadaşlar daha önce hiç oynamadım. Evet arkadaşlar, böyle başladık direkt. Granny bizim arkamızdan kovalasa biz ne yapacağız? Fırlattım arkadaşlar. Şu yatağın altına gireceğim herhalde. Yatağın altına girdim. Buraya gelecek herhalde arkadaşlar. Aa, geldi arkadaşlar. Etrafına bakıyor. <laughs> Göremezsin beni oğlum, göremezsin.
La sus yalancı, yalan söyleme.
İnşallah ölmeyiz ya. Nereye gideceğimizi de bilmiyorum. Buraya tuzak kurmuş yavşak. Oğlum buraya niye tuzak kuruyorsun? Oğlum ses geldi, ses geldi. Eğil eğil eğil. Yan odada herhalde arkadaşlar. Ses geliyor. Burada bir şey yok. Ha. Burada bir şey yok. Ananı Neredesin orospu çocuğu? Geçen sefer arkalamıştı beni burada. Oğlum adamsan önümden gel lan. Adamsan önümden gel. Götün yiyorsa önümden gelirsin, tamam mı dostum? <laughs> Önümüzden çıktı. Aa, o geldi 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 geldi. İlerlememem gerek. Görmedin oğlum, görmedin. Oğlum görmedin, ne yapıyorsun? Görmedin. Görmedi, tamam, çok güzel. Aa, geldi geldi geldi. Oğlum beni nasıl görüyorsun sen? Nasıl görüyorsun? Yukarı doğru kaçmam gerekiyor. Ya da şunun altına mı girsem? Öyle bir seçenek yok. Bize öyle bir talimat gelmiyor.
Bize öyle bir talimat.
Şu an arkamda. Şu an arkamda. Şu an arkamda. Gir gir gir. Arkadaşlar biz bir şeyler... Ananı sikim, önümüze çıktı piç. Hani aşağıdaydın? Bu tuzakla beni kandırabileceğini mi zannediyorsun? Yazık kafana. Oğlum ses yaptık, düşürdük. Şimdi buraya geliyor. Arkadaşlar aşağı kata ineceğim. Şu zilin... Geldi geldi, gördü bizi. Sıkıntı yok, tamam gördün ama böyle yapmana da gerek yok dostum, değil mi? Böyle yapmana da gerek yok. Geliyor şu an. Gelmesen çok iyi olurdu. Bak burada akü varmış, ben onu fark ettim. Tamam, böyle kaçıyoruz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İnşallah görmüyorsundur bizi. Bak en az kata geldik. Şöyle yeniden dolanacağım. Sen istediğin kadar hızlı gel. İstediğin kadar hızlı gel. Görmüyorum seni dostum, görmüyorum. <laughs> Ha oğlum şu an arkamda. Şu an arkamda, şu an arkamda. Oğlum arkamda mısın? Amına koyduğum arkamızdaymış.
Tarihi günün sonuna geldik. Eğer bugün de kazanamazsak bizi bu tecavüz edecek, öldürecek herhalde. Ay anasını sikeyim ya. Ne oldu ya? Bir sehpa düşürdük amına koyayım alt tarafı. Şuraya gir. Gir, eğil, eğil, eğilme tuşu nerede? Görmedin değil mi? Tamam, görmemiş. Amına koyayım ya. Nereden görüyorsun ya sen beni? Bizi buradan büyük ihtimalle aşağı atacak. Buraya kırıp aşağı atacak arkadaşlar bizi. Bizim için çok kötü bir durum. Siktir lan. Ne? Bak bak nasıl vuruyor bak. Game over. Bitti. Oyun bu kadardı. Evet arkadaşlar, ben haritayı full ezberledim ve bazı şeyler öğrendim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde bu Granny videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.